Merhaba arkadaşlar, YAPYAP kanalına hoş geldiniz. Ben Hakan.
Ben Melih.
Arkadaşlar bugün iki adet efsane uyduruk sihirbazlık ürünümüz var. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım hemen.
Başlayalım. Hakan hazır mısın ilk numaraya?
Buyurun efendim.
Gördüğünüz gibi burada sevgili arkadaşlar ve Hakan bir kutunun içerisinde ta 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 farklı farklı zarlar var.
Zarlar.
İşte farklı yüzleri burada şu an yukarıda bakıyor. dört, beş, iki, üç gibi.
Tamam.
Şimdi ben bir şey yapacağım burada. Hemen tekrar kapağı kapatıyorum. Bak hiç elimi sürmüyorum zarlara. Gördün mü? Elimi sürmedim.
Evet, gördüm.
Hokus pokus. Hazır mısın?
Hazırım.
Aç bakalım. Sen aç.
Oo!
Ya.
Bunda da bir şey yok.
Hepsi altı oldu. Ya.
Vay.
Hatta bir daha yapalım istiyorsan.
Yap bakayım.
Gözlerini gör.
Görmüyorum. <laughs>
Bak. Yine farklı.
Ha.
Bak şimdi hepsi bir olsun mu bir anda?
Olsun bakayım.
Hepsi bir olsun.
Hepsi bir olsun.
<laughs> Bu sefer beceremedim.
Evet.
Arkadaşlar bunun olayı şu. Hemen göstereyim. Olay şu. Altıları şu şekilde yani yan tarafa doğru diziyorsunuz.
Ee.
Farklı tarafları yukarıda gelecekmiş şekilde. Ondan sonra bunu döndüğünüz zaman hepsi aynı şekilde dönüyor. Altılar yukarı bakıyor.
Ha. Anladım.
Tabii ikinci seferden sonra biraz şaşıyor, bozuluyor ya da ben yapamıyorum.
Bozuluyor galiba. <laughs> Anladım.
Ama bir sefer yeter zaten. Sihir bir kere.
Efsane uyduruk. Güzel. O zaman ikinci efsaneyle devam ediyoruz.
Lütfen.
Tara. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu bir kese kağıdı.
Bir kese kağıdı.
Hemen içini gösteriyorum. Görüyorsunuz içini.
Bakayım.
Bak sen de kardeşim.
Bak bakayım. Boş mu? İnanmadım boş olana.
Bildiğim boş.
Yani boşmuş.
Yani yani lütfen. Bizde sihir böyle. İçi boş. Hazırsanız şöyle bir numaram var. Elimi içine atacağım ve ne çıkacağına dair hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum, beni bir şeyler yemesin orada.
<laughs> Allah'ım hareketlere bak ya.
Önce bir boşa geldi. Önce boşa geldi. Ama ikincisinde zorla da olsa bir süs çıktı içinden.
Bu ne?
Bu bir süs. Evde böyle dekorasyon yapıyorsun. Ama şöyle bir şey var. Bitti mi? Bitmedi. Hadi! Gördüğünüz gibi çok çok zor bir numara. Çünkü içinden böyle süsler çıkartmak kolay değil. Bitti mi? Bitmedi.
<laughs>
Hadi! Hadi! Aa! Evinize böyle süsler yapabilirsiniz bu efsane numarayla. Bitti mi? Bitti. Artık bunlar
Gerçekten Hakan eline sağlık. Hayatta gördüğüm en <laughs> embesil sihirbazlık numarasını yaptı.
ne demek? Bayağı uyduruk sihirbazlık numarası arkadaşlar. Hatta bak kapakları da açılıyormuş, bunu da açılamamış.
Ha bunu özellikle bu renk yapmışlar ki belli olmasın diye içindeyken, değil mi?
Aha. Tabii.
Ay, buna diyecek çok şey var ama bir şey demeyeceğiz. Bence bir şey demeyelim buna.
Ne diyebiliriz ki buna yani?
<laughs> Evet arkadaşlar.
Bu ne?
Ee, üç tane gerçek, iki tane süper süper e, sihirbazlık ürünü videomuzun sonuna geldik.
Ee, tam, <laughs> tam buradaki linki tıklayarak insan sarrafında isim tahmin etmeyi görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.